Arkadaşlar bugün cihazımı bulu şey yapacağız. İlk önce tabletinizde, cihazınızı ya da telefonunuzda cihazımı bulu özelliğini yükleyeceksiniz. Konumu da açık bırakacaksınız. Arama butonuna böyle yazıyorsunuz. Bir dakika. Diyorsunuz. İlk çıkan şeye tıklarsınız ya da buraya tıklarsınız. Bakın bizim tabletimiz çıktı. Bizim tabletimiz şu an burada. Gördüğünüz üzere. Bakın ses de çaldıracağım. Tablet benim yanımda. Şuradan ses çaldır diyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Sonra cihazın yeri bulundu diyor. Buraya tıklayıp da kilitleyebiliyorsunuz. O kilitlemek için mesaj bırakıyorsunuz. Şu an cihazım kilitlenmedi daha. Ekranda bir şey çıkmadı. Arkadaşlar şimdi cihazım ekranı simsiyah oldu, yazılar var. Cihazımı bul tarafından kilitlendi diyor. Heh, açtım. Arkadaşlar bir de bunun cihazımın tabletimin şarjı 92. TürkSat Kablonet ağına bağlı. Onları da gösteriyor. Bunları tıklarsanız fabrika ayarlarını değiştiriyor arkadaşlar. Tıklarsanız yeniden konumu bulmaya çalışıyor. Bakın arkadaşlar, ekranı büyütebiliyorsunuz. Böyle gezinebiliyorsunuz. Burada bizim cihazımız var. Tabi bizim olduğumuz tarafta. Bura bizim evimiz. Zirve konutları. Adem İlhan Uysal okulda burada. Küçültmek istiyorsanız böyle. Bu da uzaktan kontrol, yani uzaktan kitleme. Arkadaşlar bakın şimdi. Bak ben buna tıklamıştım. Buna da tıklayabilirsiniz. Bak arkadaşlar. Bu da buluyor.
E-posta falan istiyor. Ne bizim cihazımız Huawei P40 Lite. Ama bu cihaz bulunmuyor niyeyse. Arkadaşlar bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay, görüşmek üzere.